Naciye Sultan meselesini falan filan bunları konuşuyorlar, ediyorlar. Böyle bir evliliğin kendisi için yanlış olacağını, sürdürülemeyeceğini, işte onun planları olduğunu Rasim Ferit biliyor çünkü devamlı konuşuyorlar. Sonuçta demiş ki Mustafa Kemal, sen benim gerçek dostumsun. Çünkü anne falan herkes diyor ki evlensin. Sen benim gerçek dostumsun. Evet, böyle bir evlilik olmaz. Zaten Sultan da zaten aşık. Ömer Faruk. Çok da yakışıklı bir adam Ömer Faruk aynı. Çok da yakışıklı bir adam. Kız çok güzel. Sonuçta efendim onların izdivaçları gerçekleşti. Hepimizin bildiği üzere Mustafa Kemal Paşa tabii ondan sonraki hayatında bir tek evlilik yapacak Latife Hanım. Her evlilik gibi stratejik yanlışlık. Bir de stratejik hata, İzmirli bir kızla evlendi, özgürlükçü bir kızla. Neyse, o da yeri geldiğinde konuşuruz. Her neyse, sonuçta tekrar buraya geri dönelim. Evet efendim, işte Franco Paşa apartmanının hikayesi bu.